Merhaba arkadaşlar, ben Merve ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi ve biz Fırat'la dışarı çıktık alışverişe. Daha doğrusu e, bugünkü alışverişim yeme içme alışverişi değil de kozmetik ve bakım e, ürünleri alışverişi olacak. Yani daha çok banyo, banyo için gerektiren malzemeler için. Yani banyo ilacı, mutfak ilaçları, öyle şeyler. Çoğu bitti zaten. Onun için almak istedim. Bu arada e, Schatz, Action'a gitmemiz lazım. İlk çöp kutusu almam lazım ki torbayı bileyim, ilk oraya gidelim.
Tamam. Tamam tamam.
Evet, yani Action'a de gitmem lazım. E, böyle bir tane mağaza var yani. Biraz uygun e, fiyatlı satıyor. Orada bana çöp kovası lazım. Çocuk odasına e, bebeğin bezlerini atmak için. E, evet, bu arada bebeğin bezleri demişken de e, iki hafta önce doğumumu yaptım. Çok şükür her şey yolunda geçti. Oğlumuza kavuştuk sağ salim. O da şimdi evde bizi bekliyor. Ee, annem bakıyor, yani anneannesi şu an onun yanında. Daha çok küçük olduğu için iki haftalık, e, bir de birkaç işlerimiz de e, olduğu için devlet dairesinde olsun, işte e, sigortada filan, onu şimdi oradan oraya oradan oraya indir bindir yapmak istemedik. Onun için annem e, bakıveriyor. Biz de işlerimizi halletmeye çıktık. Evet, e, şimdi ilk başta dediğim gibi Action'a gidiyoruz. Yani e, böyle ev ürünleri satan her şey var orada. Öyle bir satan yere. Orada çöp kovası alacağız. Ondan sonra da D M'e gideceğiz. Mutfak ve banyo ürünlerimi alacağım. Ve o alışverişi yaparken de dedim sizi de e, beraber alayım. Hem bir e, fiyatları görmüş e, olursunuz. Ney ne kadar, bir de yani bir kozmetik bakım ürün alışverişi ne kadar tuttuğunu hep beraber görürüz. Evet, şimdi Action'dan çıktık. Maalesef çöp kutusu bulamadık. Bir tane vardı ama çok çok küçüktü. Öbürünün de büyük olanı da ayağı bozuktu. Ve renk olarak da pek e, iyi, en güzel bir rengi yoktu. Onun için çıktık şimdi, e, alışverişe gidiyoruz. Ve oraya gidince de tekrar açacağım. Şu an bugün gece kim kalkacak onu <laughs> konuşuyoruz. Bebek için. Ee, kaç gündür Fırat kalkıyormuş. Bugün ben kalkmam lazımmış. Hmm, ama öyle değil. Ben sadece saatimi duyamıyorum. Sıkıntı orada.
Saati duymak değil, saati duyup kapatıp geri uyuyorsun.
<laughs> Kapatıp geri uyuyorum.
Sorun o sende.
Ama bebek ağlasa zaten duyuyorum ki onu.
Uykusuna çok düşkün
Evet, uykuma biraz düşkünüm maalesef. Daha tam o ritmusa, yani o şeye giremedim böyle.
diyordur, gençliğim haram oldu.
Uy <laughs> <laughs> Uykusuz gecelere daha tam alışamadım. O sekiz saat deliksiz uykuyu arıyorum. İşte alışacağız artık. Şimdilik işte bir Fırat kalkıyor, bir ben kalkıyor. Çoğu zaman <laughs> Fırat kalkıyor geceleri. Ama e, alışmaya çalışıyoruz.
Evet, çalışıyoruz.
Çalışıyorum. Sağ olsun anneler de yardım ediyor zaten.
Tabii ki. Onlar valla olmasa çok zor olacaktı valla.
Gerçekten de öyle.
Evet. Allah işimizi.
İnsanın annesi gibi, e, annesi gibi gibisi yoktur derler ya, gerçekten öyle.
Aynen. Eksik etmesin vallahi.
Aynen öyle. İnşallah e, Ensar da bizim hakkımızdan öyle düşünüyordur.
İnşallah. İnşallah, inşallah.
Ensar sana duyurulur buradan. <laughs> Diyormuş baba gibisi yok, geceleri kalkıyor. Yok ya.
Aynen.
Şaka bir yana tabii, tabii ki de kalkıyoruz.
Yani.
Mecbur alışacağız ya. Daha iki hafta oldu ha, gayet normal. Hemen iki haftada nasıl şey olayım? Yani bu e, yani Fırat normalde de e, sabahları veya gececi çalıştığı için, gececi çalışmıyor da eskiden gececi çalışıyordu. Sabahları da çalıştığı için saatleri yani kalkması falan daha kolay oluyor. Ben gecenin ikisinde üçünde kalkmıyorum yani normalde. Ben hep sekiz beş çalıştığım için yani böyle yedide falan kalkıyordum. Tabii şimdi artık değişti. yedi yirmi dört çalışıyoruz. Zor. Gerçekten çocuk bakmak kolay değilmiş.
İki hafta oldu ha.
İki haftalık anneden duyurulur. Ay çok yoruldum. <laughs>
Oh. Dedim ne yapıyorsun?
Annem duymasın. Daha ne yoruldun diyecek şimdi. Zaten Fırat'la ben bakıyorum.
Hani
Nerene yoruldun? Şimdi neyse söylenmeyelim.
geldik.
Evet geldik şimdi şükür. Çok trafik var. Yani bilmiyorum ortalıkta her şey bedava mı satılıyor? Biz bir de pazartesiyi seçtik biraz daha sakin olur diye hafta sonuna rağmen. Ama gerçekten çok kalabalık.
Baksana park full.
Evet.
Her yer dolmuş yani. Nereye park edeceğim?
Biraz sakin yere park et.
Bilmiyorum.
Maske mi takmamız lazım?
Yok be, herkes takıyor yine.
Adam takmış.
O dedi ondan.
Bazıları maske takıyor da.
Gerek yok, gerek yok.
Evet, şimdi D M'e geldik ve alışverişe başlayabiliriz. Girelim.
Girip.
Listemizi bu arada yaptık. Göstereyim. Şöyle. Hadi gel.
Maşallah.
Gel. Şimdi listeye bakıyoruz. Bence biz ilk em, en arkaya gidelim.
Tamam.
İlaç bölümüne. Oradan alalım önce her şeyi.
Gidelim. Gidelim, gidelim, gidelim.
Gel. Tamam. Evet, ilk başta e, kozmetik mendilleri alacağız. Kozmetik mendilleri, yani peçete.
Tamam.
Şimdi burada var.
Hangileri bakacaksın şimdi? Şunlar mı?
Aynen, iki yüz tanesine bir yirmi beş diyor.
Evet, aynen. Ama şunlar iyi değil.
Burada var. Bu da şey ama natur şeyi.
Şunlar ama iyi değil.
Çünkü iki kat ince değil mi çok?
Aynen, bak şöyle yazıyor zaten. Zweilagig.
Tamam, o zaman devam geçelim.
Bunlar güzel olmuyor.
Aha, burada var. Bu doksan tanesi üç lagik diyor.
Bu da fena değil aslında ama dört katlı yok mu?
Aha, bizim aldığımız bunlar. O zaman.
Ha, aynen.
O zaman bundan alalım.
Aynen.
Bir bunu alıyorum.
Hangisini aldın?
İki tane alalım değil mi?
Tamam. Tamam.
Bir de şunu alalım mı güllü?
Bakayım bir. Okey, onu olsun.
Bu da iyi.
Bunlar bir yirmi beş.
Bir de yan tarafta şurada kulak çöpü var. Kulak çöpü de lazım.
Hangisini alacaksın?
Kulak çöpü de şu iyi. üç yüz tane. üç yüz tanesi yetmiş beş sent.
Aynen, şunlar mı? Bakalım da nasıl görünüyormuş. Bakalım ya.
Aynen.
Şöyle bir şeymiş. Wattestäbchen diyorlar burada. Aynen. Geri koyalım.
Ne?
Sen bakıyorsun ya?
<laughs> Ne diye baktım.
Hmm.
Tamam, başka bir şey buradan lazım değil.
Yok değil mi? Lazım değil daha.
Tamam. Burada duruyorken bir de şey alalım, tuvalet kağıdı.
Tamam.
Bir de mutfak kağıdı lazım. Şimdi tuvalet kağıdı bunu alıyoruz.
Hangisini alacağız?
on tane aynen dört kırk beşe.
dört kırk beş. yedi doksan beşe bile var, baksana.
Evet, aha baksana on liraya da var.
Hangisi onlar?
Ama bunlar şey on altı tane diyor.
Bu mu?
Evet.
Evet, aynen. dokuz doksan beş. İşte görüyorsunuz, poponu silmek için dokuz doksan beş vereceksiniz.
Bir de
<laughs>
bir de mutfak kağıdı. Onu da bundan alıyorum.
Bunlar hangisi?
Bu da iki seksen beşe.
iki seksen beş.
Mutfak kağıdı öyle mi?
Aynen. Şimdi çöp torbalarına geldik. Bizimki kaç litreydi mutfak için çöp torbası?
yirmi, yirmi ya da yirmi beş olması lazım. Galiba yirmi beş, yirmi
yirmi mi yirmi beş mi? yirmi beş mi alayım daha rahat olsun.
yoksa yirmi miydi? Bilmiyorum ki tam şimdi.
Aha burada. otuz beş, aha yirmi beş var.
Hatırlayamadım. Sen evet onu al. Bakayım bir.
İki tane bundan alıyor.
Göster bir.
yirmi beş litrelik bir on beş.
Aynen. bir on beş diyor bunlara. Bakalım.
Ve
Daha ne alacaktık buradan?
şey, hmm, aha bak koku var.
Aa bak şu, şurada onlar. Aynen.
Bunu da alalım.
Toku. Aa tek mi kalmış? Yok, varmış daha.
Bu da ba-, em, çöpe yapıştırıyorsunuz. Çöp kokmaması için. Bizim şimdi, e, bez, yani bebeğin bezlerini attığımız için bir de evde şömine yakıyoruz. Bayağı koku yapıyor. Onun için, e, ne diyecektim? Şömine yaktığımız için bezler <laughs> bayağı kokuyor sıcaktan. Onun için çöpe koku yapıştıracağız ki kokmasın.
Aynen.
Evet, bundan kaç tane alayım? Bir tane alayım değil mi?
Büyük bir tane al işte.
Bir tane alayım. Şeyden de aldık ya içinden.
Hangisini aldın? Çünkü Pampers evet maalesef çok pis kokuyor.
Evet, maalesef.
Bizim oğlan maşallah iyi. Çok iyi yani.
Bir de şey alalım.
Kakasını yapıyor efendim.
Ee, küçük torba.
Nasıl küçük torba ne için?
Ee, çöp kutusu için.
Ama biz şimdi kaç e, işte alacağız?
Ha, kaç litrelik alacağımızı bilmiyoruz.
Aynen. Ya on ya on beş.
Tamam. Ya on beş. Evet, şimdi aldığımızı hemen sayayım.
on iki de vardı ama bilmiyorum yani. Evet. Bak. Bir dakika. Buraya biraz gösterelim. Biraz göster bana.
Müllsäcke aldım.
Aynen.
Küchenrolle aldım. W C-Rolle. Tamam.
Bu app çok iyi.
Evet.
Herkese tavsiye ederiz yani. Çok kolay. Söylersin değil mi o zaman sonra?
Evet, bring gösterebilirim hatta.
Direkt linke şey yapabilirsin. Okay.
Linki at, koyabilirim. Evet.
Aynen.
Gerçekten çok iyi. Tamam, bir de şimdi şey lazım.
Parasız reklam yapıyoruz bak burada.
<laughs> Backpapier alalım.
Bak papiya.
Backpapier yani e, fırın kağıdı.
Yağlı, yağlı, yağlı kağıt değil mi?
Fırın yağlı kağıt doğru. bir on beş.
Aynen.
Ve hemen altında alufolie alalım. Ee, bu daha uygun.
Jiletin kağıdı mı oluyor?
Ama bu on metre mi diyor?
Evet, şu kaç diyor?
Bu otuz diyor herhalde.
otuz metre mi? E şu kaç?
Evet.
O da yirmi.
Fiyatları bu niye yok o zaman?
otuz metre alalım o zaman. Arada elli sent var.
Ha, bak bu şey markası ama.
Kendi markası.
Evet, kendi markası hep daima daha uygun olur.
Daha uygun. Aha, elli metrede mi var?
E tamam o zaman, tamam onu al.
Ha, bu Frischhaltefolie. Tamam, bu da lazım.
Ha öyle mi?
Evet.
Tamam onu al ve şundan bir tane al.
Bunu alalım. Bir de alufolie.
Aynen.
Yani e, bu bunun Türkçesi ne acaba?
Frischhaltefolie. İşte taze kalmak için.
Yani yemeklerin üstünü kapatmak için böyle bir ince naylon gibi bir şey.
Aynen şu.
Şöyle naylon.
Aynen doğru.
doksan sent ve e, jelatin kağıdı.
Aynen.
Bu da iki otuz beş, otuz metresi.
Bu da
Bunları da alalım. Tamam.
ah, bulduk bulduk.
Bizim aldığımız. Tamam, bunu bırakalım. Evet.
Şurada iki on beş.
Biz bunu alıyoruz hep. Çünkü bu çok ince geldi zaten bana.
Bakın şöyle diyor. iki artı bir mis bir baksana. Ne güzel.
Evet.
Spar modus yapıyoruz.
Tamam.
Atalım içine. Ay, pardon.
Hemen devam. Mı?
Bence yani istiyorsan al da. Tamam al ya hadi.
Alalım mı? Bu limonlusunu alıyorum o zaman.
Hangisi şimdi o?
Şu. Çünkü bu daha uygun ve geçkisi evde var.
Bakalım. Tamam. Bu da kaç liraymış? Bir çek bir onu.
iki yirmi beş.
iki yirmi beş aynen.
Şundan alalım mı? Tuvaletin içine atmak için.
Ondan var.
iki üç tane kaldı tek.
Ş- öyle mi? O zaman tamam al bir tane.
Evet.
Şunu alıyoruz hep.
on altı tanesini alalım.
Şunlar bayağı bir temizliyor.
Tuvaletin içine atıyorsunuz. Evet.
Aynen.
Temizliyor. Bu da on altı tanesi bir altmış beş.
Komple temizliyor yani. Süper. Aşağı.
Şimdi çocuk bölümüne geçiyoruz ama oraya geçmeden önce şu ilaç bölümüne girelim bence.
Girelim. Doya doya bak. Full.
Doya doya. İşte tuvalete ilaç alalım. Yedekte bir tane bulunsun.
Biz hangisini alıyorduk?
Ee, biz şunu aldık ama o pek güzel değildi bence.
Aa şu. Öyle mi?
Kendi markası.
Biz hep şunu alıyorduk. Denk minute diyorlar buna. İyi değilmiş diyor Merve.
Bak şu Domestos'unkini alalım.
Hangisi? Şunu mu diyorsun?
Domestos, evet. Veya evet, yok ya, Domestos alalım.
Tamam o zaman şunu bir tane al.
Bir tane bundan.
Bir dakika ben buradan çekeyim. Al bakayım.
Bu. Evet.
Bunlar bir elli beş diyor. Aynen.
Bir tane bunun yeşillisi oluyormuş. O koku yapmıyormuş dedi annem.
Yeşilli mi? Burada hep mavili ama.
E, Clorix'in yeşillisi ama o şimdi burada yok.
Şunlar mavi hep var. Burası hiç yeşil yok.
Neyse bunu alalım o zaman.
Tamam al bir tane o zaman.
Hı hı.
bir doksan beş diyorlar bunlar arkadaşlar.
Şimdi şey lazım, Klarspüler, yani e, bulaşık makinesine parlatıcı lazım.
Aynen.
Finishing'ini kullanıyoruz. iki yirmi beş.
Göster bakayım. Aynen.
Bunu alalım.
Ve aynı şekilde Finish'in tuzu lazım. Çamaşır, e, bulaşık makinesine.
Tuz mu? Şu değil mi?
Ee,
Ha yok, bu değildi.
tuz.
Yok mu? Şunlar mıydı yoksa?
E, aynen öyle.
Kalmamış mı?
Evet, bitmiş.
Bakalım ve evet, burada söylüyor zaten Speis, e, Spezialsalz, Speisalz şekli. Komple süpürmüşler.
Güzel.
Ha, çok iyi söyledin aynen. Şu Farb und şey.
Evet. Bunları makineye böyle e, mesela yeşilleri, sarıları, kırmızıları beraber yıkayınca später yap.
Dur be. Bir dur be. Ne yaptım? Tamam.
Evet, kırmızıları, yeşilleri, sarıları beraber yıkayınca renkler karışmıyor. Çok iyi oluyor. Bundan bir tane atıyorsunuz çamaşır makinesine. E, o zaman yani beraber yıkayabilirsiniz. Tekrar çamaşırları ayırmanıza gerek yok. Ben bir beyazını alıyorum.
Aynen öyle.
Beyazları bazen böyle açık renklerle yıkayınca içine atıyorum. Bir de renkler için. Beyazlar olanı bir yetmiş beş, e, renkler olanı bir elli beş. yirmi dört tane var içinde. Bunlara da yirmi tane var.
Aynen.
Evet, bunları da alalım.
Çok iyi bir şey.
Şunkine bu da çok iyi oluyor. İşte bu iki euro, öbürü daha uygun ama yok, artık bunu alacağız.
Evet maalesef bu bir doksan beş diyorlar. Şu da seksen seksen yani iki.
bir euro daha fazla. Şimdi bebek bölümüne geçelim.
Geçelim. Ben Sarı Bey size bir şey alıyoruz buradan.
Bak küçük termos. Bu internette de gördüm.
Hangileri bizden?
Şu büyük mü sence?
Bunlar sıfır beş mi?
Beşlik, evet.
O zaman iyi aslında. Ama var ya bizde.
Ama küçük lazım bize. Bir yeşili pembesi bir de bu var. Bunu alalım mı bu rengine? Çünkü yeşili güzel değil bence.
dokuz. Tamam, istiyorsan al o zaman.
Bunu alalım. Bir tane termos sıcak su için, maması için falan dokuz euro.
Başka yok mu?
Aa, tek internette tek bu vardı.
Hmm. Tamam o zaman alalım.
Bunu alalım. dokuz euro. Aha bir de şey, bundan alacağız.
Aa, şuymuş değil mi?
Evet. Ama bak yüz yirmi beş milim değil, direkt büyüğünü alalım bence.
Büyüğünü al. Bir dakika göstereyim böyle. Şunlar varmış.
Bu
Şimdi bizdeki şu değil mi?
evet. Bunun içinde böyle bu koliken oluyormuş.
Şunlar bizdeki.
Yani bu içindeki mavi yeşil şey e, içerken gaz yutmadan, yani hava yutmadan içiyorlarmış. O zaman gaz problemleri daha az oluyormuş. Bir de bunu deneyeceğiz.
Hadi bakalım.
Bunu alalım. Şimdi plastik herhalde.
O zaman iyi değildir yoksa.
Yo.
Cam yok mu?
Cam yok.
Hiç mi yok cam? Başka bir.
Bu genelinde plastik herhalde. Neyse.
Bakalım bir.
Gel o zaman. Bebeğe şey alalım.
Geliyorum o zaman.
Mama.
Evet, maalesef.
Bunu alıyorduk değil mi?
Bir dakika, hangisi diyorsun? Aynen.
Beba'nın presini.
Dur göstereyim.
Bu arada evet, bizim bebek Beba'nın presini kullanıyor.
Şuraya.
Beba'nın presini. Ondan da iki tane alalım. Evdeki bitmek üzere.
Aynen öyle. Bunlar, pardon bu değil.
Ve bu.
on yedi doksan beş.
İki tane alsam yeter değil mi?
Evet aynen, bir iki tane al. Aynen.
Tamam.
Onu aldık. Ee, başka bir şey lazım mı?
Bir de bir altıya geçip bez alacağız.
Pepes tamam. Sen o zaman geç bakayım.
Ben önden geçeyim. Şoför, hızlı şoför.
Evet. Mamayı da aldık. Şimdi bakalım daha ne alacağız.
Emzik var evde daha. Burası giyim kıyafet. Yani şu araba şurada çok. Şimdi
Pampers yok mu?
aynen burada var.
Kalmamış mı?
Ama bence tek bir paket alayım.
Niye? Çok az değil mi?
Bu arada biz bunu kullanıyoruz. D M'in kendi markası.
Bir dakika aynen. Şuraya dur bir.
Pampers çok pahalı.
Göstereyim.
<laughs>
Ya pahalı tabii ve hani bu da iyi aynen.
Ve iyi geldi. Evet, gerçekten.
Şöyle söyleyeyim.
yirmi sekiz tanesi iki altmış beş.
Aynen şöyle görüyor.
Bir numara.
Aynen. Ve hani
Gerçekten iyi. Yani Pampers nerede?
Baby Love'ın şeyleri vallahi çok güzel.
Evet, nereden baksanız Pampers iki buçuk katı falan fiyat olarak. Biz de denedik.
Aynen.
Şimdilik öyle kızarıklık, pişiklik falan yok. Onun için buna devam ediyoruz.
Maşallah. Aynen öyle.
Bence tek bir paket mi alalım?
Niye? Ama yok mu evde daha?
Çünkü evde e, Pampers'ta var ya daha.
Çok mu var evde Pampers?
Ya bir komple paket var.
Tamam o zaman öyle yapalım.
Neyse bir paket de alalım.
Tamam.
Çünkü herhalde iki numaraya geçeceğiz artık yakında. Onun için çok fazla kalmasın.
Tamam. Okey bak sonra şöyle alacağız.
Evet.
Gösterelim. Bir dakika.
Jumbo direkt büyük paket.
Jumbo diyorlar bunlara. Aynen bunlar kartonlu satış.
Kartonlu satış.
Aynen öyle.
Bir de şunlardan alalım. Altını silmek için.
Hangisini istiyorsun? Bir dakika. Arabayı süreyim biraz öne. Neymiş o?
Bir tane e, bebek için mendil.
Hangileri onlar?
bir yirmi beş.
Bir dakika buraya geçeyim. Göstereyim fiyatı. Aynen bir yirmi beş.
yüz tane.
Şunlardanmış. yüz tanesi. Şunlardan lazım mı?
Ve yok, onları hiç daha kullanmadık biliyor musun?
Hani e, o zaman daha niye aldık?
Ama bundan lazım. Alt şey yapıyoruz ya.
Ne bunlar?
Altını siliyoruz ya.
Evet. Doldurduk hemen bakalım.
<laughs> Dört paket aldım.
Şunlardan aldık.
Hatta bir iki paket daha alayım.
Şöyle gö- göstereyim. Reinigungspads diyor bunlara.
Evet, biz altını suyla siliyoruz şimdilik. Sırf sıcak suyla bu bezi kullanıyoruz.
bir altmış beşmiş bakalım.
bir altmış beş tanesi.
Aynen yani şöyle bakın.
Islak mendil şimdilik kullanmıyoruz.
Baktık baktık.
Bir arkada.
Aa bu. Bu. Fikir, aynen. Fikir diyor bak.
Aa evet o.
bir altmış beşe diyor bunlar. on tanesi.
Aynen. Tamam.
Al bakalım o zaman.
İki tane al ya.
Daha fazla bile alabiliriz.
Hadi canım.
Başka Wickelunterlage var. Sırf bu mu?
Galiba ki biz bunu al.
Böyle mi almıştık biz?
Evet, aynen.
Tamam.
Çünkü daha yok ki.
İki tane mi?
Bakalım yine.
Bunlar hep lazım oluyor ama.
Baby Love.
Üç tane alalım.
Vallahi şöyle söyleyelim. Baby Love'ın bütün
Bütün ürünlerini alıyoruz. Oluyor. Doldu.
maşallah ki buradan böyle göstereyim. Daha da var yani.
Bu arada şu bezi de bir göstermek istiyorum. Bunu ben kendim almıştım doğumdan sonra.
Hangisi? Şunu diyor.
Gerçekten çok iyi. Bu da D M'de satılıyor.
otuz tanesi üç yirmi beş.
üç yirmi beş. Evet, onu da burada göstermiş olalım. Ve biz bebeğe su olarak da bu suyu kullanıyoruz.
Evet. Şöyle.
Bebek suyu.
Hiçbir şey yok değil mi bunda? Bir katkı falan yok.
Hiçbir katkı, hiçbir şey olmuyor. Ve e, derecesini hatırlamıyorum ama bu kaynamış su, yani kaynatmanız lazım değil.
Evet. Aynen öyle. Şunlar da bakalım gösterelim. Nerede yazıyor fiyatı?
bir kırk beş, yok bir kırk beş, kırk beş sent galiba.
Yok. kırk beş sent galiba ki.
Öyle bir şeydi.
Şunlar böyle hemen kartonla da alabiliyorsunuz.
Aha burada.
Bakalım. Aynen.
kırk beş sent.
Şuradaymış. kırk beş sent diyorlar burada. Kartonla. Şi, e, şişe de var. Şişeler elli beş sent ama hiç gerek yok yani. Böyle alıyorsunuz, daha rahat oluyor.
Ne alalım? Desinfektionstücher. D M'in kendi markası.
Dur be.
bir kırk beş.
O iyidir. Tamam o zaman. Şunu al.
Bunu alalım bir tane.
Tek mi alacaksın?
Evet. İki tane mi alayım?
Bir iki tane al ya. Lazım olur.
Tamam. Ve şimdi de bize birkaç eşya lazım. Oraya geçelim.
Şu.
Aa, seninkisi burada.
Perfect. Ben hep şu, bunu kullanıyorum.
Aynen. Balea'nın.
Bir dakika göstereyim. Dalea. En iyisi. Dilimleş süper bir şampuan.
<laughs> Islak mendil. Bir devam gidelim. Gel buradan geçelim.
Ee,
Aa, ben buradan bir de şey alacağım.
ne alacaksın? Neymiş bu?
Kaşlarımı falan alıyorum ya. Bunlarla yani bunlar aslında ayaklar falan için ama ben bunlarla kaşımı alıyorum. Yani A'da kendi markası yine.
Geri itelim diyeceğim. Olmuyor. Şu. üç kırk beş diyorlar.
Ve ıslak mendil alacağız.
Islak mendiller ama orada mı?
Burada. Evet.
Hı.
Islak mendil.
Hangisi?
Ben bunu alıyorum.
Bir dakika.
Yani hepsini kullanıyorum.
Neymiş bu?
Aslında baksana bu daha uygun diyor.
Mitel.
Bunu alayım.
O zaman bunu at. Bakayım şunu.
doksan beş sent. Makyaj çıkartma bezi.
Ama bu tamam. Kaç dedin sen? doksan beş.
doksan beş sent. Sen de Fırat da bunu kullanıyor.
Şundan. Aynen, çok iyi.
Geceleri yatmadan önce suratını silmek için.
Aynen. <clears throat> Ee, şey alalım, dur. Şundan alalım. Burun için. Aynen şu.
Aa, doğru.
Çok iyi. Bunlar da bir kırk beş diyor. Al.
Tamam. Bir de şey alacağız. Diş fırçası, bir de diş ara temizleme şeyi.
Onlar galiba ki bir
Bir önde fırça alalım. Evde bulunsun. Böyle bir yerleri falan giderken lazım oluyor.
aynen işte onu al.
Renkli. bir kırk beş Oral-B.
bir kırk beş. Şunu aldık.
Ve diş şeyi de bir kere sen naneli almıştın. Hiç güzel değildi o.
Vallahi ben hep şunu kullanıyorum. Bu.
Ama bunun, bunun ipi güzel değil işte.
Sensitive diyor. Bence çok iyi.
Bu ip daha iyi.
Sen o zaman al, ben de bunu alayım.
Ama bu naneli mi?
Bilmiyorum. Bak bakalım ne yazıyor. Yok, hayır. Geschmacksneutral diyor.
Tamam, o zaman bunu, bir tane de bundan alalım.
Yani şunu aldık bir tane ve şunu aldık. Benimkisi doksan beş, Merve'ninki seksen beş cent.
Ve ya ve yara bandı lazım.
Yapalım. Bu değil, şu.
kırk beş sent.
Aynen kırk beş.
Bittik.
Tamam mıyız?
Evet. Alışverişimizin burada sonuna geldik. Arabamızı gösterelim. Bizi biraz idare eder.
Aynen.
Evet, şimdi kasaya gidelim. Kasadan sonra size ne kadar tuttuğunu göstereyim.
Okey mi? Tat mı?
Ha, e, kart. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi alışverişimizi tamamladık ve çıktık. Kozmetik ve bakım e, ürün alışverişimizi yaptık. Hemen hemen her şeyi bulduk. E, bebeğe birkaç eksiğimiz vardı. Onları aldık. Banyo eksikleri, mutfak e, işte ihtiyaçları, öyle şeyleri tamamladık. Şimdi de eve gidiyoruz. E, bu videoyu da burada direkt kapatayım. Bu arada toplam e, ne kadar tuttu onu da göstermek istiyorum size. Böyle kasa kağıdımız var. Kasa kağıdının toplam fiyatı gördüğünüz gibi yüz yirmi dokuz euro ve on sent. Yani yüz otuz euroya yakın bir e, bakım ve kozmetik alışverişi oldu.
<laughs> Bize yine baksan bu birkaç hafta veya birkaç ay gider. Evet, pahalı. Her şey pahalı.
Ay mı?
Çocuk pahalı. Her şey.
Ay.
Ay mı?
Sen söyledin ya birkaç ay gider.
Ya çocuğa e, olan ya mesela ilaçlar öyle şey, bazı şeyler birkaç ay gidiyor.
Tamam, evet. O da tabii tabii tabii. O zaten.
Bazı şeyler hemen bitiyor. Mesela çocuğun bezi falan şimdi o birkaç ay gitmeyecek tabii ki.
Aynen. Ya.
Ama bezi zaten şu an sadece bir paket aldık. Çünkü her an olmayacak gibi. Şu an bir numarayı kullanıyoruz. İki numaraya geçiş yapacak, yapacak gibiyiz. Onun için çok fazla almak istemiyorum. Evde de iki üç paket var. Ee, ki evde şey olmasın yani sonra ne yapacağım o açılmış bezleri çöpe gitmesin diye az az almak istiyorum. Evet. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Kameramanım Fırat Keskin. <laughs> Umarım bu video hoşunuza gitmiştir ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Öpüyorum. Bye bye.